Selamlar. sekiz Nisan iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem günü, saatlerimizde on bir otuzu gösteriyor. Haftanın ilk işlem günü ama biz de bu hafta bir buçuk gün çalışma, ee, yarın yarım gün, sonrasında bayram tatiline başlıyoruz. Yani bir buçuk günde yapacağınız bir işlem vesaire bir şey varsa yarına kadar, yarın öğleye kadar işlemlerinizi halletmeye bakın arkadaşlar. Ee, küresel piyasalar açık olacak. Dolayısıyla da piyasa çalışacak aslında. Bir tek biz tatilde olacağız, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir başlayalım bakalım haftaya bizi ne bekliyor? Borsa açıldı. Şimdi borsa güzel açıldı. Zaten cuma günü de güzel bir kapanış yapmıştık. Açılış da güzel oldu. Şu saatlerde dokuz bin yedi yüz otuz civarında hareket ediyor. Nasıl olur? Yani bugün yarın nasıl olur? Arkadaşlar siz nasıl olacağına, yani bugünden yarına bir iki günlük trade etmiyorsanız eğer, zaten hani maldaysanız veya mal alacaksanız daha uzun vadeye, daha bayram sonrasına e, odaklanmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü şu e, bir buçuk günlük süre içerisinde e, biraz hani ne diyelim çok da e, gerçekçi, e, öyle söyleyelim. Yani her şey olabilir. İşte mesela güzel başladık. Akşam bir bakarsınız e, nakite geçenler çok olur. Biraz satış gelir e, gibi düşünebilirsiniz. Yani çokça çok da takılma, takılmadan, öyle söyleyeyim, etkisinde kalmadan, stratejinizi bozmadan bayram sonrasına odaklanmakta fayda var. Bunun üstüne çok fazla söylenecek bir şey yok ama borsa tarafında bayramdan sonra da ben de kendi adıma hani pozitif olmaya devam ediyorum zaten. Yani hani burada yönün artık dokuz bin dört yüz üstünde bir sıkıntı yok. Belki biraz yavaş gideceğiz. Kar satışları gelecek. Ara ara düzeltmeler gelecek. Önemli değil. Ama neticede borsanın devam edeceğini, yoluna devam edeceğini düşünen taraftayım ben. Biraz temkinli gideceğiz. Evet, olabilir. Elimizde her zaman biraz nakit, düşüşlerde mal almak için devam edeceğiz yani yolumuza ama malımız da var. Elimizdeki malları tutmaya devam ediyoruz. Ben şahsen öyle yapıyorum. Yani elimdeki malları tutmaya devam ediyorum. Ee, düşerse bir miktar bir gerileme olursa takip ettiğim hisselerde de onlardan da ilave ederek yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü e, iki bin yirmi dördün en en kötü iki bin yirmi dördün sonu, hatta biraz daha uzun hedeflerim var e, açıkçası. Şimdi e, buradan isterseniz bir altın diyelim. Şimdi piyasa genel anlamda hafta başına küresel tarafta da yukarı başladık. Altın yukarı, bir tek petrol düşüyor. Şimdi anlatacağım onu da size. Altın yukarı, gümüş yukarı, Asya piyasaları yukarıda açıldı.
Cuma günü zaten moralli bir kapanış vardı. Tarım dışı istihdam e, güçlü gelmesine rağmen piyasalar yoluna gidiyor mu? Evet gidiyor. Şimdi altın iki bin üç yüz otuz beş dolar onsu. Bizde de e, ekranda gram fiyatı iki bin dört yüz T L'yi geçtik. E, dolar otuz iki sıfır beşte çok büyük bir değişim yok. Bu da hala büyük bir avantaj veriyor mu? Evet veriyor. Çünkü dolar yerinden oynamadı, hatta düştü. Dolayısıyla da e, gram tarafında hala hem gram altın gram gümüş tarafında avantajlar var. Onstaki ilk hedef iki bin üç yüz elli dolar, oraya doğru artık e, çok az kaldı, geliyoruz. E, altın e, birçok etken var e, tabii altını besleyen, yukarı gitmesini besleyen. Bunlardan bir tanesi de, yani hep anlatıyoruz, jeopolitik riskleri anlatıyorum size. İşte Fed'in faiz indirimleri var. Bir de bunun yanında e, dünyada ciddi anlamda başta merkez bankaları yaklaşık e, üç yıldır deli gibi altın stokluyor. Bunlardan bir tanesi Çin. Çin en son e, on yedinci kez on yedinci kez üst üste rekor e, alım gerçekleştirdi. Çin Merkez Bankası elindeki e, elindeki altın geçen ay yetmiş iki nokta dört milyon onsa yükseldi. Ne kadar alım yapmış diye baktığımız zaman, yani toplamda elinde şu anda yetmiş iki nokta yetmiş dört milyon ons var. Düşünün on yedinci kez, yani e, aylardır e, bir alım var. E, Çin başta olmak üzere, ama Çin tarafındaki en önemli konu şu. E, Çin ilk defa kendi parasıyla altın aldı arkadaşlar. Yani hani bu da bir e, aslında çok önemli bir gelişme. E, belki de bir ilk ve bundan sonra da devamı gelecek. Merkez bankalarının altın alımları başta Çin devam ediyor. Bu da arzı, özür dilerim, talebi destekliyor. E, böyle olunca da tabii altın alımlar güçlü. E T F'ler yoluyla e, altın alımı var. Merkez bankaları alıyor fiziki olarak. Yani alan alana, öyle söyleyeyim size. Herkes altının yukarı çıkacağına inanıyor ve dolayısıyla da altına merkez bankaları bile yatırım yapmaya devam ediyorlarsa eğer, o zaman biz neden almayalım? Öyle değil mi? Yani merkez bankaları bile bunu yapıyorsa biz neden almayalım? Ama bu kendi para birimiyle altın alması gerçekten önemli. Bir mi, milat olarak bile kabul edebiliriz bunu. De, devamında da benzerleri gelebilir. E, bu rezerv dolara karşı bir yeni bir başlangıcı da e, gösteriyor e, aslında. E, diyeyim ben size. Devamını takip edeceğiz. Bakalım neler olacak ama çok çok önemli. Bence bir milat, tarihi bir milat, yani bir milat olarak bugünü e, bu Çin'in e, kendi parasıyla altın almasını e, bu şekilde kabul ediyorum ben. E, tabii Ons sadece gitmiyor, iki bin üç yüz otuz altı dolarla ons tek başına gitmiyor. Artık ralliye e, gümüş de katıldı. Gümüş yirmi yedi doları geçti. yirmi yedi nokta seksen onstan bahsediyorum. E, orada da gram tarafında, gram gümüş tarafında da hemen söyleyeyim size, gram gümüşte ne oldu? yirmi sekiz nokta altmış yedi T L. E, gümüş çok daha güzel, çok geriden geldi ama hızlı atak yaptı. yirmi üçten bir anda şu anda yirmi sekizlere kadar gelmiş durumdayız. İlk hedef otuz dolar arkadaşlar, konuşmuştuk. otuz doları geçtik mi ondan sonraki hedefimiz elli dolar olacak. elli doların üstü gerçekten çok açık ve ben elli dolarların üstüne de gideceğini düşünüyorum. Belki hemen değil ama belki iki bin yirmi beşe kalacak, bilemem. Ama neticede e, altın tarihteki o iki bin yetmiş dört iki bin seksen doları kırdı ya, yani oraları hiç kıramıyordu. Buralara geldiğine göre gümüşü de peşinden sürükleyecek diye düşünüyorum kendi adıma. Şimdi e, bu hafta e, çarşamba günü Amerika açık. Şimdi Amerika'da enflasyonu alacağız. Amerika enflasyonu gelecek çarşamba günü saat on beş otuzda. Ee, bizde de tabii Ramazan bayramı hem de birinci gün e, yayın yapar mıyım? Müsait olursam elimden geldiğince gerçekten yapacağım. Bir canlı yayın yapabilirim e, o gün on beş otuzda. Söz vermeyeyim ama uydurmaya çalışacağım. Şimdi e, çarşamba günü e, Amerika tarafında <clears throat> tüketici tüfe gelecek. Çekirdek tüfe gelecek. Çekirdek tüfede düşüş bekleniyor. Aylıkta sıfır nokta üç, sıfır nokta dörtten sıfır nokta üçe gelmesi bekleniyor. Yıllıkta da üç nokta yediye gelmesi bekleniyor. Yani çekirdek tarafta bir düşüş beklentisi var. E, manşet tarafa gittiğimiz zaman da orada da yıllıkta e, manşette üç nokta dört bekleniyor. Bir yükseliş bekleniyor ama aylık tarafta bir düşüş bekleniyor. Şimdi e, bu şekilde gelirse de çok büyük bir sorun yok. Piyasa yoluna devam eder. Çok güçlü bir enflasyon gelmesi lazım. Yani artık şunu gördük. E, gelen verilere piyasalar çok böyle büyük tepkiler vermiyorlar. Geçen hafta tarım dışı istihdam verisinde gördük. Önce bir tepki verdi, düştü, ondan sonra tekrar yükseldi. Burada piyasayı bozacak, e, özellikle e, bu çekirdek taraftaki düşüş beklentisinin tam tersine bir yükseliş gelirse bu piyasayı e, bozabilir arkadaşlar. Artık yani e, kusura bakmayın da hani piyasada artık böyle yüksek bir enflasyon gelirse de herhalde buna cevap verir diye düşünüyorum. Yoksa enflasyon yükseliyor, e, piyasalar yukarı gidiyor. Yani bir yerde dank etmesi lazım. Ee, dediğim gibi beklenti ve beklentinin altı çok piyasayı bozmaz ama beklenti üstü gelecek çok güçlü bir veri piyasayı bir miktar bozabilir. Şimdi biz tatiliz. Biz ne yapabiliriz? Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sadece dijitalde işlem yapabiliriz. Şu an dijitalde de altın tarafında, e, sadece kripto tarafında, kriptolarda işlem yapabiliyoruz. E, uluslararası piyasalarda işlem yapabiliyorsunuz dijitalde. Böyle fiziki alım, satım vesaire bu işler biraz zor. Bayram tatili nedeniyle bankalar bile tatil. E, Bitlo'nun, Bitlo kripto para borsası, ee, onun referans linkini aşağıda bırakıyorum. Biliyorsunuz hani ben de orayı kullanıyorum. Orada gram altın var, gram gümüş var, gram platin var. Yani yedi yirmi dört orası açık. Hani biz tatil olacağız ama kripto para piyasaları çalışıyor. Dolayısıyla hani buralarda işlem yapılabilir, alımlar, satışlar vesaire. Hani aklınızda olsun, soruyorsunuz diye söylüyorum. Piyasa kapalı, ne yapalım? Hep böyle onu söylüyorum. Yani bir miktar hani belki o tarafta da işlem yapmak için bir şeyler bulundurulabilir diye düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra buradan isterseniz şöyle yapalım. Kapalı çarşıya bir gidelim. Şimdi kapalı çarşıda şu an fiziki altından bahsetmiyorum. E, gramdan bahsediyorum. Gram iki bin dört yüz altı T L. E, biraz döviz tarafında az buçuk ekran fiyatından, yok aynı eşitlenmiş. Biraz önce otuz iki nokta yirmi idi. Şu an otuz iki nokta sıfır beş. Tam olarak e, ne diyelim e, ekran kuruyla eşitlendi. Yani kapalı çarşıda birebir aynı gidiyor. Çok öyle büyük bir makas farkı yok. Gram altında, e, dolarda, euroda hemen hemen eşit gibi duruyor şu anda ekran fiyatından. Yani fiziki e, altından vesaireden bahsetmiyorum. Şimdi dolarda tabii satışlar vardı bayram öncesi. Nakite geçmek isteyenler, parasını nasıl olsa dolar yükselmez gideyim para piyasası fonlarında değerlendiririm diyenler. E, buralardan bir satış geldiğini gördük. Ya da e, dövizin daha çıkmayacağına inananlar, ellerindeki dövizin bir kısmı satıldı. E, Sattık, Merkez Bankası da aldı. otuz iki T L'nin altında topladı. Biraz rezervleri oradan güçlendirdi. Ama bayram sonrası bu satışların devamının çok gelmeyeceğini düşünürsek artık yabancı yatırımcı beklemeye başlayacağız. Dolayısıyla da hani dolarda da hani düşüş olur mu derseniz, hani Merkez Bankası topluyorsa otuz bir seksen otuz bir doksanlardan, hani buralar diyorum ben, hani düştü, ne kadar düştü? İşte bu kadar düştü. Yani bu düşüş mü? Yani çok da böyle bir düşüş değil e, açıkçası. Ama merkezin topladığı noktalar orası oldu genel itibariyle. Bu arada dolar endeksi yüz dörtün üstünde, çok aslında zayıf bir yerde değil, güçlü bir bölgede. Ama asıl bomba on yıllık tahvillerde. Yani tahvil tarafı Amerika'da e, epey bir güçlü. E, dört nokta kırk beşe geldik e, on yıllık tahvillerde. Burası çok güçlü. Dolar endeksi özellikle tahvil tarafında bu hafta, hafta içerisinde çarşamba günü gelecek olan bu enflasyon verileriyle beraber bir dalgalanma görebiliriz. Yani daha güçlü bir enflasyon verisi, daha güçlü bir e, dolar endeksi ve daha güçlü bir Amerika tahvillerine sebep olabilir. Ama beklenti ve beklentinin altına gel- geldiğinde otomatikman e, buralarda da bir düşüş göreceğiz ve bu piyasalara yarayacak. Piyasalar yukarı gidecek. Altın belki üç yüz elli doları, e, iki bin üç yüz elli doları biz tatildeyken de kırmış olacak. Bunu göreceğiz ama kıramaz, geçemezse, veriler de çok güçlü gelirse, piyasa aşağı gelirse altın tarafında dikkat ederseniz geri çekilme artık çok minnak oluyor.
Minnak, küçük yani. İşte küçük minnak e, bir şeyler oluyor. O da gram tarafını çok böyle wow etkilemiyor. İşte beş lira on lira falan e, etkiliyor. E, alım fırsatı mı? Alım fırsatı. Çünkü altını görüyorsunuz. Yani merkez bankaları topluyor. E, başka bir hikaye var altında arkadaşlar. Yani altının hikayesi artık başka bir yöne evrildi. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Kabul etmeyenleriniz vardı. Artık bunu kabul edelim. O hani bu sefer hikaye farklı. Bu sefer eskisi gibi değil. O hani Fed'in e, faizleri arttırdığı dönemde ons e, sürekli aşağıya gelmiş. E, yine gelir düşüncesi vardı. Bunu destekleyen birçok e, tanıdığım da var açıkçası. Ama ben bu sefer hikaye farklı. Bu sefer öyle olmayacak dedik. Neticede işte görüyorsunuz ons rekorlar kırarken e, Fed'in faizi hala beş buçuklarda ve bir iniş falan da görmedik. Çünkü hikaye bu sefer farklı ve bu ilk hikayenin bence fitilini de Çin'den gelen haberde ateşledi diyebilirim. Kendi para birimiyle altın alması inanılmaz bir şey diyeyim ben size. Kripto paralara bakalım. Şimdi Bitcoin e, tekrar yetmiş bin doların üstünde, yetmiş bir bin iki yüz seksen sekiz. Ethereum üç bin beş yüz yetmiş. Orada da bir yüzde beşlik güçlenme var son yirmi dört saatte. Şimdi kriptolarda bir parça tekrar bir hareket oldu. E, yani Bitcoin'in özelinde konuşalım. E, çünkü Bitcoin yukarı gitmezse aşağıyı da çok hareketlendirmiyor. Önce bir Bitcoin'in yukarı gitmesi lazım. Şimdi Bitcoin e, böyle bir sıkışma içerisinde. Yani yetmiş dört bin dolarları geçemedik. yetmiş üç bin küsür, yetmiş dört bin diyelim. yetmiş dört bin dolarları geçemiyoruz. Ama çok da aşağılara gelmiyor. Yani burada bir sıkışma var. Dolayısıyla e, tekrar bir gevşeme yaptı yetmiş bin dolarların altına ama yine bir kalıcı e, olmadı. Bir nefes aldı, bir aşağıya geldi. Yine beklenen o altmış bin dolar altı gelmedi. elli sekiz altmış bin dolar beklentisi var. Hatta elli bin dolar beklentisi de var. Oraları zaten hiç görmedik. Dolayısıyla şu an hani bir sıkışma olduğunu görüyoruz. Bu nedenle e, şimdi bu ay halving var. Yani yarılanma dönemi. E, Nisan ayı Bitcoin için çok önemli, kripto paralar için çok önemli. Ben yönün yukarı olduğunu düşünüyorum ama bu halving dönemini bir atlatmamız lazım arkadaşlar. Yani bir halving, bu Nisan ayı böyle bir sıkışma içerisine geçme ihtimali de yüksek. E, çok aşağı düşmüyor. E, yetmiş dördü geçmiyor. Yine bu sıkışma hareketi devam edebilir. Bir miktar tekrar geri de çekilebilir. Nisan ayı biraz temkinli olmakta fayda var ama yetmiş dört bin doları kırdığımız an ve halving dönemi de bittiği an artık yoluna devam edecek bir Bitcoin düşünüyorum. Arkasından da altcoin'leri de sürükleyecektir diye düşünüyorum kendi adıma.
Ve petrol diyelim. Petrol de çok önemli. E, hafta başı ne düştü derseniz petrol. Brent doksan doların altına geldi ama şu saatler tekrar doksan dolara geri döndü. Bir miktar geri çekildi. Bunun sebebi nedir diye baktığınız <laughs> zaman e, İsrail Gazze'deki askerlerini geri çekeceğiyle ilgili bir haber düştü. İsrail Gazze'deki askerleri uzun ilk savaşın başladığı günden bugüne ilk defa geri çekiyor. Bu olumlu bir haber olarak yansıtıldı. Neden böyle yaptığını bilmiyoruz. Kimisi diyor ki <clears throat> İran'ın tehditlerine boyun eğdi. Kimisi diyor ki işte İran Amerika'yı ikna etti. Haberin detayına baktığımız zaman uz-, bu konudaki yorumculara. E, kimisi diyor ki geri çekilip güç toplayıp öyle İran'ı e, vuracak e, gibi. İran işte e, İsrail'in konsolosluklarını ya da onlara ait yerleri e, vuracağını açıkladı. Alttan tehditler e, yağdırdı. Bunu göz alamadı diyenler de var. Gibi gibi bir sürü senaryo var. E, bunları zaman gösterecek ama şimdi Gazze'den bir askerlerinin e, yavaş yavaş çekmeye e, başladı. Dikkat ederseniz altını hiç oralı bile olmadı. Yani sadece petrol tarafında bir miktar düşüş gördük. O da hemen yerine oturdu. Haberler güçlenirse eğer petrol bir miktar daha aşağıya gelebilir. Bu haberlerin doğruluğu ispatlanırsa ve gerçekleşirse, bu risk ortadan kalktığını görsek evet bir miktar geri çekebilir ama altın tarafındaki geri çekilme olursa da yine alım fırsatı olacak. Çünkü altında başka bir hikaye var arkadaşlar. Ee, başka bir hikaye var ki kaldı ki jeopolitik riskler bitti diyemeyiz zaten. Fazla fazla devam ediyor. Çin enteresan işler yapıyor. Ee, Rusya'da enteresan işler var Amerika'ya karşı. Dolayısıyla böyle yani dünya batı bir tarafa, işte Asya bir tarafa, Orta Doğu'da savaşlar, böyle dünya bir o tarafa bir o tarafa iki tarafa evriliyor gibi duruyor. Batı kendi hikayesini konuşturmaya çalışıyor. Amerika benim gözlemlediğim kadarıyla bir husumet çıkarmaya çalışıyor. Bir şekilde bir savaşın bir savaş istiyor gibi geliyor. Çok sıkışıklar. Bilemiyorum. Belki Biden bir şey yapabilir. Hani seçimden önce oy toplamak için, yanına işte yancı toplamak için böyle bir şey de bulunabilir. Bunu biraz zaman gösterecek ama Amerika'nın benim gördüğüm NATO'dan izlediğim kadarıyla da NATO'yu o tarafa yığması, Avrupa'yı desteklemesi, Rusya'ya karşı bir takım işte yaptırımlar vesaire. Hani Amerika biraz biraz değil bildiğiniz kaşıyor yani. Hani Amerika kaşıyor. Evet, e, bakayım başka bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Ee, yarın da büyük ihtimalle yine beraber oluruz. Ben elimden geldiğince hafta boyunca yine buralardayım. Ee, yayın yapmaya devam edeceğim. Belki bayramın e, hani saatlerimiz uyuşmayabilir ama yine de takipte kalın lütfen. Küresel piyasalar da açık olacak. Ee, daha verimli geçiyor böyle zamanlar. Ee, hazır piyasalarda durmuşken hiç değinmediğimiz konulara da girebiliyoruz. Onları da gündeme getiriyoruz. Güzel canlı yayınlar da yapıyoruz. Ee, şimdilik böyle. Ee, görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.